Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ömer Bağcı ben. Gelin bugün alışkın olduğumuz şekliyle Excel konuşmayalım, yapay zeka ChatGPT'yi konuşalım. ChatGPT'de de arama modüllerine bakacağız. ChatGPT'de aramaları yaparken üç tane farklı seçeneğimiz var. Bir normal arama, bir de web araması var, bir de derin araştırma diye bir seçeneğimiz var. Şimdi bunların aralarında ne farklar var? Bunlar niye gelmiş? Bunları bir konuşalım. ChatGPT'de biliyorsunuz veriler iki bin yirmi üç sonuna kadar kayıtlı. ChatGPT dört versiyonlarında, yeni versiyonlarda bunlar güncellenecektir. Ama aslında ChatGPT bir, e, bilgi ezbere bir bilgisi yok. Parametrelerle yapıyı tutan bir yapısı var. Kelimeler, parametreler, vektör uzayları şeklinde tutuyor. Bunları arama yaptığınız zaman da karşımıza onların arasındaki bağlantıları kurarak en doğru olasılıkları, seçenekleri karşımıza getiriyor. Şimdi ChatGPT ekranına girdiğinizde burada normal herhangi bir şey sor diye bir ekranımız var. Bu kullandığınız bir ekran. Bir de altta ara seçeneğimiz var. Bir de derin araştırma seçeneğimiz var. dört O ile beraber görsel oluştur gibi farklı seçenekler de buralara eklendi. Şimdi normalde ChatGPT dediğim gibi iki bin yirmi üç sonuna kadarki veriler var. Ama siz güncel bir veri sorduğunuz zaman, iki bin yirmi dört lig şampiyonu kimdir gibi bir veri sorduğunuz zaman kendi bünyesinde bulamadığı veriyi gidip webde arayıp karşımıza getiriyor. İlk seçeneklerden, ilk bir iki seçenekten yararlanarak. Bir de ara düğmesi var. Bu da webde aramak için kullandığımız bir şey. Bu biraz daha böyle bir web sitesi içinde bu var mı, daha detay arama gibi durumlarda kullandığımız bir sonuç. Buradaki arkadaşlar sorduğumuz bir soru, örnek veriyorum. Excel nasıl öğrenilir? Bakın şimdi bu soru çok genel bir soru. Bu şekilde bir soru sorduğumuz zaman Excel bize, ChatGPT bize çok genel bir cevap verecektir. Bunun yerine bu soruyu biraz detaylandırmamız lazım. Örneğin insan kaynakları çalışanıyım. Excel, Excel'i öğrenmeye nereden başlamalıyım? Bana işte diyelim üç haftalık haftalık toplam on iki saatlik program oluştur. Şimdi bu soruyu sorduğunuz zaman yapay zeka, ChatGPT bunların kelimelerin arasındaki ifadeler arasındaki bağlantıları buluyor. Bakın burada kelimeler ne? İnsan kaynakları, çalışan, Excel, öğrenmek, nereden başlamak, bakın üç hafta toplam on iki saat gibi bütün yapıyı aslında parçalıyor. Tek tek bunları. Bunları bir sayısal değere dönüştürüyor. Onları da vektör uzayına atıyor. Vektör uzayında da bunların kendi arasındaki matrisli çarpımlarıyla beraber de bağlantılarını bulup ağırlıklarını bulup ona göre cevap veriyor. Şimdi bu soru bir web aramasına ihtiyaç duymadığı için Enter'a bastığınızda sonuç direktman bakın karşınıza iki bin yirmi üçe kadar olan bilgilerinden parametrik şekilde öğrendiklerinden karşımıza geliyor.
Güncel bir soru sorduğunuz zaman bakın bunları bu şekilde cevapladı. Örnek veriyorum. iki bin yirmi dört lig şampiyonu kimdir? Şimdi burada da tabii lig şampiyonu derken basketbol linki var, futbol linki var, beyzbol linki var gibi farklı farklı ligler var. Bu liglerdeki şampiyonu bulmak için tahmin olarak bizim önceki edindiği bilgilerden aslında bunun cevabını bize verememesi lazım. Çünkü lig şampiyonu kavramını biliyor ama iki bin yirmi dört lig şampiyonu kim olduğunu bilmediği için şimdi bu soruyu sorduğunuzda bu sefer hemen hızlıca web'e gidiyor. Web'teki en kendine göre en doğru seçeneği getirip karşımıza bakın bunun cevabını bize veriyor. Tamam mı? Şimdi bu web araması, dikkat edin, buradaki ara seçeneği seçili değil. Bu gidiyor kendisi web'teki sayfaları tarayıp oradaki değerleri bakın bize sonuç olarak karşımıza getiriyor. Buradaki ara düğmesini web'de daha derin aramalar yapmak için kullanmalıyız. Yani örnek veriyorum, şöyle diyelim, bakın vidoport üzerindeki Excel eğitimine nereden başlamalıyım? Şimdi bunu web'de ara diye işaretleyelim. Şimdi gidecek, Vidoport'u bulacak. Web'de arayacak Vidoport'u. Bakalım buradan. Bunu durdurdum. Tekrar başlattım. Bakın direktman gidiyor. Vidoport nokta com'u tarıyor ve oradan artık bize bir sonuç olarak karşımıza bakın bir şey getiriyor. Bu ikisinin arasını ayırın. Normal araya basmadığınız zaman web'e gider. İlk üç sonucu, ilk bir iki sonucu bulur, karşınıza getirir. Buradaki ara düğmesine bastığınız zaman web'e gider. Buradaki bir ila üç web sayfasını tarar kendi şartlarına göre ve sonuçları karşımıza getirir. Bir de derin araştırma var. Derin araştırmada da on ile yirmi hatta daha fazla web sitesini detaylıca tarayıp onların arasındaki bağlantıları kurarak karşımıza bir sonuç getirir. Bunu da tez yazarken kullanıyoruz. Daha böyle derin araştırmalar yapmak gerektiğinde kullanıyoruz. Süre değişebiliyor ve zaten belirli bir sayıda derin arama yapabiliyoruz ayda. Peki hangisini kullanacağız? Eğer işte Excel'de şu konu nedir gibi bir konu arıyorsanız web aramalarına gerek yok. Eğer zaten bilmiyorsa web'e gidip kendisini getiriyor. Kendi getiriyor. Eğer güncel bir bilgi arıyorsanız, yani iki bin yirmi beşte Ocak ayının on beşinde kur kaç paraydı, U S D kaç paraydı diye bir veri arıyorsanız o zaman ara düğmesine basın. Direkt aramayı yapın, gitsin o sayfalarla ilgili en güncel veriyi arasın, hızlıca karşınıza getirsin.
üç yıllık, beş yıllık dolar tahminleri, kurları neydi, ne tahmin edildi, ne oldu gibi böyle derin bir araştırmak istiyorsanız da promptunuzu yazdıktan sonra derin araştırmaya basın. O da gitsin web sitelerini, internetleri tarasın. on, yirmi daha fazla sitedeki bütün o aradığınız ifadeleri bulup onların kendi arasında bağlantılarını kurup sizin sonuçları karşınıza getirsin. Tamam mı? İşin özü, yapay zeka aslında arkada bir matematiksel hesaplamalarla çalışır. Ezberinde herhangi bir şey yok. Normal bir prompt yazdığınız zaman onu kendi iki bin yirmi üçe kadar olan kütüphanesinde arar. Varsa karşımıza getirir. Yoksa hemen web'e bakar, web'ten getirir. Varsa bulabiliyorsa. Ara düğmesine basıp yapacaksak, bir web sitesinde bir arama yapacaksak, daha detaylı bir arama yapacaksak, daha güncel bir arama yapacaksak arayı kullanıyoruz. Eğer daha detaylı bir arama yapmak, tez yazarken, bitirme tezi yazarken ya da bir konu hakkında derin bir araştırma yapmanız gerekirse de promptu dikkatli bir şekilde yazdıktan sonra derin araştırma düğmesine basıp aramamızı yapıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Yapay zeka ile Excel kullanımları hakkında ilerleyen derslerde, konularda videolar çekeceğim. Hem yapay zekayı etkin kullanacağız, hem Excel'i etkin kullanacağız. Artık eskiden iş dünyasında şey derdik, işinizi iyi bilin ve Excel'i iyi bilin. Bu ikisi yeterliydi. Şimdi öyle değil. İşinizi iyi bilin, Excel'i daha iyi bilin, yapay zekayı aktif şekilde kullanmayı iyi bilin şeklinde üçüncü bir şartı ekledik. Yapay zeka gümbür gümbür geliyor. İşimizde nasıl kullanacağız, promptları nasıl yazacağız, bunlarla ilgili videoları ayrıca paylaşacağım, yapacağım. Adım adım bu konularda da sizleri Excel'de olduğu gibi iyi bir noktaya taşıyacağız. Takipte kalın, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.